Buyurun hanımefendi.
Sevilay'a baktım.
Randevunuz var mıydı?
Yok.
Pardon hanımefendi.
Nasıl? İşçiliği beğendiniz mi?
Harika görünüyor.
Koleksiyonun devamı yan tarafta. İsterseniz mankenlerimiz size minik bir sunum yapsınlar ha? Ne dersiniz?
Sevilay Hanım.
Güneş Hanım,
Durduramadım Sevilay Hanım.
Şu meşhur koleksiyonu ben de bir göreyim istedim.
çık dışarı.
Sevilay'cığım ne oluyor?
Kusura bakmayın Sevilay Hanım'ı sizden biraz ödünç alıyorum.
Ne yapıyorsun sen ya? Bıraksana beni.
Merak etme tatlım, birazdan öğreneceksin ne yaptığımı.
Bırak kolumu. Bıraksana beni, manyak mısın sen?
Evet manyağım. Ben bugün manyağım.
Güvenliği çağır.
Çağır güvenliği. Şimdi herkes beni dinlesin. Bu kadın benim kocamın eski karısı ve benden nefret ediyor. Bu yüzden bana yapmadığını bırakmadı. Ha, buraya kadar normal. Hiçbir şey yok.
Burası bunun yeri değil Güneş.
Öyle mi? Benim geçmişim de manşetlerin yeri değildi Sevilay Hanım. Ne yaptı bu kadın biliyor musunuz? Benim peşime dedektif takıp geçmişimi araştırttı. Ve bütün geçmişimi gazetelere servis etti. Neden? Eski kocasını geri kazanmak için. Şimdi buradaki müşterilerin, çalışanların hepsi görsün senin nasıl iğrenç bir kadın olduğunu. Sen iğrenç bir kadınsın. İşte ben de şimdi seni kamuya mal ettim. Nasıl?
Ya ne yapacaksan yap da kurtulalım. Ne yapacaksın Güneş?
Bir kız çocuğunun babasız büyümesi çok acayip bir şey. Sana benzeyen insanları görünce arkalarından baba diye koşardım. Sen olmadığını anlayınca da odama gidip sabaha kadar ağlardım. Bana bir tane oyuncak almıştın, tek oyuncağım. Ona sarılıp ağlardım tabii. Ama sen bunu da hatırlamıyorsun değil mi?
Çok üzgünüm. Size iyi bir baba olamayacağımı anladığım gün gitmeye karar verdim.
Boş ver. Artık çocuk değilim. Oyuncağı da attım zaten.
Çok zaman geçti. Telafi edilemeyecek kadar çok belki de.
Biliyor musun, anlatmanı istemiyorum. Neredeydin, ne yapıyordun, nasılsın? Bunların hiçbirini duymak istemiyorum.
Belki de gerçekleri duymaktan korkuyorum, bilmiyorum. Ben seninle ilgili çok güzel bir hayal yarattım kafamda. Senin böyle bembeyaz kıyafetlerin vardı, denizciydin. Liman liman dolaşıyordun. Her limanda da bize hediyeler alıyordun. Sonra dönünce bütün hediyeleri bir arada verecektin. Hatta tuhaf bir müziğin bile vardı. İşte böyle saçma sapan çocukça şeyler.
Aslında bir süredir yurt dışındaydım.
Anlatma. Anlatma. Ben hep o beyaz kıyafetli denizci olarak hatırlamak istiyorum seni. Müziğini de unuttum zaten. Neyse ben artık gideyim.
Nazlı. Beni gördüğünü kimseye söyleme lütfen.
Merak etme. Kendime bile söylemem.
Nazlı. Hala sadece maymununa mı anlatıyorsun?
Hatırlıyorsun.
Hatırlamaz mıyım? Canını yakan her şeyi ona anlatmanı söylemiştim. Uzun süre beni dinlemiştir herhalde. Demin attığını söyledin. Duruyor mu hala yoksa bana kızdığın için böyle dedin?
<laughs> Bilmem ki. Duruyor mudur acaba?
Tekrar görüşecek miyiz? Belki beni dinlemek istersin.
Kalacak mısın?
Kalmamı ister misin?
Ben yine beni terk etmene dayanamam.
Bak. Burada kalıyorum. İstersen beyaz bir gömlek de giyerim hem. Maymunu da alıp getirsin ha.
O maymunun bir adı var. Zafer maymunu.
Siz burada bekleyin, polis gelecek.
Gelecekse gelecek.
Çek elini karımın üstünden gebertirim. Haluk Bey. Defol! Bir şey yaptım sana.
O değil Haluk. Ben yaptım.
Sevilay Hanım iyi misiniz?
Hayır değilim. Hiç iyi değilim. Bakmasın. Kimse bana bakmasın. Polis çağırdınız mı?
Evet efendim.
Nerede o?
Ya senin burada ne işin var? Niye geldin buraya?
Eski karınla bir hesabımız vardı. Onu kapattım Haluk.
Ne hesabı?
Karının geçmişini ben ifşa ettim. Onu söylüyor.
Yapmadım de.
Yaptım Haluk. Yaptım.
Seni mahvederim.
Hem de İnci ile birlikte yaptık.
İnci ile beraber mi?
Hı hı. Hadi gel. Ne yapacaksan yapsana, hadi gel.
Seni mahvederim.
Gel. Ne duruyorsun, gelsene.
Sizi mahvederim. İkinizi de gebertirim.
Sakın Haluk, buna karışmayacaksın. Bu benim meselem, sakın.
Sen benim karımsın, karışma.
Eğer karınsam bana saygı duyacaksın. Karışmayacaksın bu meseleye Haluk.
Ne o Haluk? Karının sözünü mü dinleyeceksin?
Dinleyeceksin Haluk. Sakin. Senin derdin ne biliyor musun? Hala Haluk'a zavallı bir şekilde aşıksın.
Asla.
Haluk'u geri kazanmak istiyorsun ama bunu iğrenç bir şekilde yapıyorsun.
Onu senden daha çok hak ettiğim doğrudur.
Öyle mi? Ama çok önemli bir ayrıntıyı unutuyorsun tatlım.
Ay niye unutuyormuşum Güneş? Söyle de hep birlikte aydınlanalım.
Ben Haluk'a aşığım. Duydun mu beni? Ben Haluk'a aşığım.
İlk defa söyledim bunu.
Öyle mi? Bir daha söyleyeyim o zaman. Ben sana deli gibi aşığım. Götür beni buradan.
Gidelim aşkım.
<laughs>